Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Need for Speed'e kaldığımız yerden 5. bölümle devam ediyoruz. Hatırladığınız üzere son bölümde Lamborghini falan almıştık, yarıştık. Yani güzel güzel olaylar yaşadık ve şimdi ben lafı uzatmadan direkt oyuna geçiş yapıyorum ve size güzel güzel iyi seyirler diliyorum. Hadi bakalım. Evet. O zaman ben oyunumuza the run tıklayarak geçiş yapıyorum. Hadi bakalım. Hatırladığınız üzere Lamborghini almıştık. Lamborghini ile oynamaya tam gaz devam ediyoruz. Hadi bakalım. Bugün bir motivasyonluyum ya. Bugün bir enerji patlaması falan yaşıyorum. Hadi bakalım hayırlısı. Alayını yine tokatlayacağız büyük ihtimal. 113. yüz. Aha. Ha evet, hatırladım burasını. Hatırladım. Tamamdır. Hatırladım burasını. Aynen. Şu polisler falan filan, çarpışma falan hatırladım. Uy, unutmuşum oynamaya lan, kaç gündür oynamıyorum. Dön dön. Vallahi kaç gündür oynamıyorum, unutmuşum. İşte seni öyle yan çevirirler. Tamam, birisini geçtim. Birisini geçtim. Üf, efsane drift be.
Patrol, are you ready with that 1073? We're coming in fast. Negative, negative, still setting up.
Hayır. Abi yine başladık ya. Yine başladık ya. Yine başladık şu olaylara ya. Ya şuna bakar mısın şu polise ya? Şurada bir yavaş geçeceğim ben abi ya. Yavaş geçtiğim zaman bu adamı geçemiyorum ki. Şuna bakar mısın? Adamı geçemiyorum o zaman. Of. Too slow ne abi ya?
Ready with that 1073, we're coming inside. Negative, negative, still setting up.
İşte mükemmel. Tamam, arkasındayım. Tamam. Bu sefer hallettiğim gibi. Şu polis yine orta işin içine girmezse. Tamamdır, hallettim bunu. Tamam, şimdi.
Code 6 still mobile. Clear out, clear out. Come on guys, get it together. 1073 and tighten it up.
Sen bir git. Polisine de.
Heads up, pursuit approaching tunnel. 10-4 pursuit, good to go. Target, come in. 1036, 1036. I got major damage. Will advise. Stand by for pit. Target vehicle is still mobile.
Tamam, ben bunu her türlü geçerim abi. Arkasındayım zaten. Herhangi bir nitro bassam geçiyorum.
Code 6, hit a civvy, roll 1038. He's through, he got through. Almost there, make this one count.
Evet, finish orada zaten.
This guy really knows how to drive. Racer coming in!
Geçtim. Tamamdır be. İşte bu. İşte bu. Öf be. Şöyle kahvemi de içeyim. İşte bu. Of. Ne zorladı be. Ne zorladı be. Ama başardık. Ama başardık. İşte bu. Tamamdır, tamam. Devam et. Hadi bakalım. Lamborghini Gallardo. Bakalım. Aha, geçtik galiba birinci bölümü. Birinci bölüm diyorum. Bölümü. Aynen. Dördü tamamlıyoruz. Complete. Çöl. Çölü tamamladık. Helal bize. Oy, yeni ikonu açıldı. Tamam kardeşim, ranked falan filan. Arkadaşlara karşı tamam. Hadi bakalım neredeyiz bir bakalım. Tıklıyorum. Hayda. Karlı hava diyorsun ha. En sevdiğim be. Öf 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 öf. The Rockies. Hadi bakalım. Karlı havada yarışmayı özlemişik be. Hadi bakalım. 109.yuz. 5. bölüme geçtik. Yaraladık yani bölümleri. Daha 5 bölüm var önümüzde. Yani ben oha lan her video her bir bölüm geçiyoruz. Bu ne ya abi? <laughs> 5. bölümdeyiz. 5. leveldeyiz. Hadi bakalım. Hayırlısı.
Yani 10. bölümde 10 level atlamış olacağız gibi gibi gözüküyor. Aha. Siz kimsiniz lan? Üf. Hayırdır birader? Hayırdır siz lan? Lan ne yapıyorsun? Ulan. Ulan. Geliyorum oğlum.
Watch out, Jack. It's about to get icy.
Geliyorum oğlum, dayanın.
Okay, thanks.
6.7 kilometre var. Geliyorum. Dayanın. Bekleyin bekleyin. Ha benzin. Bir duracağım abi, bir duracağım. Bir duracağım. Bir duracağım, bir arabalara bakalım. 197 hızlı geçen bir araba var mı? 189, 190, 190, 191, 197, 190, 195. 195, 190, 192, 188. Hadi arabamızı değiştirelim ya. Hep aynı araba olmuyor. Nissan 770Z alalım mı? Yok, bu yavaştır abi bu Nissan. Bakalım. Yok abi, bu kötü. Ford. Yok, bu da kötü. Ya da Bentley. Bentley. Aston Martin ne Bentley'si bende. Bu vardı zaten bizde. Biraz tarz yapalım ya. Her bölüm her araba değiştiriyoruz. Değiştirelim bakalım. Şunu alıyorum ya. GTR zaten vardı bizde. Şunu alıyorum abi. Tamam hadi. Şunu alıyorum. Hadi bakalım. Biraz araba değiştirelim ya. Hep aynı araba olmuyor. Arkalarındayım zaten. Biraz araba değiştirelim değil mi? Hem size de bir değişiklik olur. Bana da bir değişiklik olur. Ama daha mı yavaş bu araba gibi gibi değil ya. Yine hızlı gidiyor. Hayır. Uy. Bir çekil lan. Bir çekilin ya. Bir çekil ya. Allah Allah. Kalkma lan beni. Şu virajı alalım, bir turbo basıyorum abi. Hayır. Çekilin lan. Ne oluyor lan burada? Parti mi var? Parti mi var lan burada? Hayır. Of. Hadi eyvallah. Parti mi yapıyorsunuz lan burada bensiz? Üf, bu da hızlı gidiyormuş ha. Şşş. Öndeki GTR mı lan? Vallahi GTR. Hadi GTR sana eyvallah. Oy. Ya nasıl GTR, nasıl beni geçiyorsun ya? Aha, iki tane GTR beni geçiyor. Ne hayırdır lan siz? Hayırdır oğlum siz?
Hayırdır siz? Siz beni nasıl geçebiliyorsunuz lan böyle? Bunu kabul edemem. Şurada bir turbo bir koyacaksın abi var ya, uçacaksın ha. Allah. Arkalarındayım oğlum. Bir hatalarına bakar. Hayır. Tamamdır. Hayır. Oy. Ama birisi kaza yaptı arkada diyecektim. Finish'e yaklaşıyoruz oğlum. Gerideyiz hala. Arkadan da araba geliyor. Tamam, geçmesi izin vermedim. Sıkıntı be abi. Şurada bir turbo bir koyacaksın abi var ya. Şurada turbo bir koyacaksın var ya. Uçacaksın ha. Şşş. Alo. Siz kimle yarıştığınızı bilmiyorsunuz galiba. He. O geliyorlar arkadan. Ha, işte öyle kaza yaparsın. Aslan parçası oyun, ne oluyor lan? <laughs> Turboyu burada bir koyacaksın. Haydi bakalım. Aman diyeyim kaza yapmayalım ha. Şurada bir drift'i bir yapacaksın aman. Allah. Tövbe tövbe. Nereye gittik lan biz? Of, tamam, sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Yine geliyor bu arkadan ya. La bir gelme. La bir gelme lan. Tamam lan gel. Gel gel. Hadi sana eyvallah. Hadi bay bay. As. Ha, o da çarptı. Tamamdır. İşte bu. Arabamız biraz kırık ama sorun değil. 109'dan 99. Hadi bakalım. Nissan 770Z. Biraz araba değiştirelim ya. Hep aynı araba araba olmuyor abi. Bazı arkadaşlar belki Nissan GT-R seviyor. Bazı arkadaşlar Lamborghini seviyor. Bazı arkadaşlar BMW seviyordur. Şu anda Nissan oynuyoruz yani. Yani herkesi bile 68 abonemiz var ya. Belki 20'si Nissan 770Z'yi seviyor. 20'si Lamborghini seviyor. Yani böyle her bölüm değiştirmeye çalışacağız yani arabalarımızı. Önümüze fırsat geldikçe tabii ki. Hızlı araç tabii ki. Bu 195 gidiyor. Lamborghini 197 gidiyordu. İki hızla daha düşük bu. Yine 10 kişi var önümüzde. Yine alayını tokatlamak istiyorum. 8 kilometremiz var. Onu korktum lan.
Birader siz hayırdır? Hayırdır siz? Onu oha, polisler geldi.
Multiple street racers on view.
Selam polisler.
Code 3.
Hadi eyvallah. Ben kesekten geçmem. Tekrar tokatlarım lan sizi. 187 ile gidiyoruz be daha boru mu? Boru mu oğlum bu kız? Şuna bakar mısınız abi, uçuyoruz. Huy! İki kişi var önümüzde. Slow down, slow down deme lan bana. Artist. Bas. Nerede oğlum bunlar? Nereye gittiniz? Hayır. Tamam, toparladık.
All right, this guy's pissing me off. We're gonna try something new.
Bunu ben buna kaza yaptıracağım ben buna. Ben buna kaza yaptıracağım. Ya da yaptıramayacağım. O önünde çok kötü, çok keskin viraj var. Abi daha geçemiyorum ben bunları. Ne oluyor? Ne yaptık lan biz?
Attention, patrol. I need a 1073 on set ASAP.
Ben bunları geçemiyorum.
Copy that.
2 kilometre var.
Unit set 1023 for roadblock.
Sıkıntıdayız şu anda.
Closing on your position. Target, come in. Code 6 still running. Stay on him. Stay on him. Up to speed. Clear and safe.
Hayır.
He's trying to spook us. Hold position.
Nasıl geçtin tekrar sen ya?
Right, stop him. Pursuit code 3. Code 3.
Tamam, ben bunu geçtim de diğerler abi uçtu gitti ya.
Yeah, this guy's one hell of a driver.
Diğerler uçtu gitti ya. Ha, önümdeler.
10 to 20 for another roadblock.
Öf. Şu nitro bir koyacaksın.
We got him. We got him.
Şu nitro bir koyacaksın abi. Oğlum tam popondayım.
Oh, watch him. Watch him.
Benim araç daha çok hızlanıyor. Hayırdır birader sen? Ha işte öyle kaza yaptırırsın. Öf be. Abi şunu nitro koymam gerek.
Arkadan birisi gördüm mü, hissettim mi basıyorum. Şurada koy abi. Uf. Uf, işte bu. Nissan 770Z. 99'dan 89'a yükseliyoruz. Düşüyoruz diyebiliriz daha doğrusu. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Helal bize. Helal bize, helal. Devam. Durmuyoruz. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Durmuyoruz. Cezar Dellon. Hayırdır birader sen? Hayırdır? Senin ben tipini tövbe tövbe. Woman. Ha, iyi kadınları mı seviyormuş? Hayırdır oğlum sen? Hayırdır oğlum siz?
They tried as a crew, Jack. Stay sharp.
Helikopter var, az siktir. Siz benim Nissan 770 Z'mi mi geçeceksiniz lan? Arkanızdayım oğlum. Ya onların araçlar nasıl bu kadar hızlı gidebiliyor ya? Gerçekten anlamıyorum. Ama olsun, sorun değil. Yine alayını tokatlayacağım. Turboları falan var, baksanıza. Bir kişi tokatladık zaten. Geliyor arkadan şerefsiz. Şu bir düzlük tutayım var ya, turboyu basıyorum şöyle. Ya oha be abi. As yapamadım. Oha geçtim lan. Hayır. Arkanızdayım oğlum. Lan araç neden yavaşladı? <laughs> Abi ya oyun benimle dalga geçiyor herhalde. Oğlum oyun benimle dalga geçiyor ha. Vallahi ya oyun benimle dalga geçiyor herhalde. Geliyorum oğlum. Geliyorum.
Şu bir. Şu bir oğlum. Tamam mı? Aa, polisler görüyorum. Şu da iki oğlum. Şu iki. 192 ile gidiyorum abi. Boru mu? Şerefsiz kaçtan gidiyorsun? Oha be, hayır. Hadi bakalım aslan parçası seni. Hadi eyvallah. Abi şerefsize bak, 195 ile gidiyorum hala. Yok bu sefer değiştirmeyeceğim arabayı. Daha bu sefer değiştirmeyeceğim arabayı. Aa, finish'i görüyorum. Hadi eyvallah birader. Aa, geliyor arkadan. Gel gel. İşte bu. Cezar Duello'yu duele davet ettik ve <laughs> tabii ki bam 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 bam. İşte bu. Tamam, bir yarışlık dakika vaktimiz var. 20 dakika olmuş, mis gibi. Bir yarışlık dakika vaktimiz var. Hadi bakalım. Bastan bir yarı daha. Hadi bakalım. Bir yarışlık daha vaktimiz var. Yaparız bir tane daha. 186'dayız lan. 113 ile başladık değil mi? 113 ile mi başladık lan? 109 ile mı? 109 ile galiba. Güzel güzel. Karlı havadayız. Mis gibi. Aa, zamanlı. Zamanlı yarış. Bas. Aha. Aa, tamam. Şunu yapıp tamamlayıp bölümümüzü bitiririz. Öf be, hava da çok güzel be. Diğer bölüm artık arabamızı değiştiririz. Şimdilik bu arabayla oynayalım. Hayda. Tamam, tamamlayacağım. 6, 5, 4, 3. Dön lan, araba dönmüyor oğlum, araba dönmüyor. Oha lan, tuşları kıracağım. Evet, şurada bir driftim var bu arada. Olmadı tam istediğim gibi. Burası buz. Aa, taşlar. Tamamdır. Aha, şurada çok pis drift yapasım var. Yaptım. Evet, yaptık, drift yaptık. Karlı hava abi, kayıyor araba. Ama şu ileride artık yaparız bence. Biri olmadı, iki olmadı, üç olur herhalde.
Yani oldu gibi. Pek de iyi olmasa da oldu gibi. Tamamdır, bunu da tamamladık. Ha siktir. Of. Var ya, şansa kurtulduk ha. Ne bit, ne bit. Oyt be. Oy. Oy. Bas. Ben burada uçarım kardeş. Aman diyeyim, arabaya girmeyelim de. Gözlerim abi 4. Oyt be. Aha. Çabuk. Tamamdır. Ya checkpointlerimiz var. Tamamdır. Tamam. Sakiniz. Huzurluyuz. Mutluyuz. Şurada bir turbo bir koyacaksın var ya, uçacaksın ha. Uçuyoruz ve 192, 193. Tamamdır. Hiç çarpmadan, ciddi bir kaza yapmadan tamamlıyoruz be. Güzel, güzel, güzel. Of. Ey, 10 level olur muyuz lan? Vallahi olduk be, güzel. Güzel. Helal, güzel olduk. Olduk, tamam, tamam. Şunları geç abi. Vay. Renault açıldı lan. Tamamdır, menüye geçelim biz ve bölümümüzü bitirelim. Menüye geçelim ve bölümümüzü bitirelim. Güzel bir 5. bölüm oldu. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani çok güzel oldu. Ve şöyle araç araç değiştireceğiz. Merak etmeyin. Güzel bölümler bizi önümüzdeki günlerde, haftalarda bekliyor. Neyse, şimdilik kendinize iyi bakın. Bay bay. <laughs>